Ve bastım arkadaşlar artık. Şimdi Mecha Crow geliyor. Şimdi bir de gameplay yapacağız. Geldi Mecha Crow, güzel. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayım. Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar Mecha Crow aldım. Şimdi Mecha Crow'la gameplaylere geçeceğiz. Bir de arkadaşlar hayırlı olsun alırım Mecha Crow için. Bir de arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. 2000 aboneyi de geçtik. Hedefimiz 3000 olacak. Bir sonraki hedef 3000 olunca güzel olacak. Şimdi hemen gameplay'e geçeceğiz. Başlayalım. Crow'un kostümünü alalım. Yalnız bayağı iyi duruyor ya. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Bir de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atarsanız sevinirim. Çünkü like'larımız çok az. Like gelmiyor videolara. Şu kutuyu kıralım. Bayağı iyi bir kostüm aslında. Oyun içi çok iyi duruyor. Atışları elektrik bayağı iyi. Ya ben bu kostümü bayağı sevdim aslında. Yani güzel kostümmüş. Aslında karanlık taraf Carl alacaktım. Sonra dedim zaten bende Carl'ın kostümü var. Bir de Carl oynamıyorum ben. Ben Carl sevmiyorum. Hayır, ölmedim. Bırakın beni. Bırakmadılar. Kaybetme animasyonu da böyleymiş. Evet. İlk maçımızda 7. olduk. 92'de kaldı ya. Bir sonraki maça geçelim. Bu maç oynayamadık. Yapamadık. 7. olduk. Bu arada arkadaşlar kostüm güzel mi? 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ben 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Ya bence güzel bir kostüm. Atış efekti de var. Özel animasyonları da var. Güzel. Yani 10.000 yıldız puanı fazla ama bu zamana göre artık fazla bir şey değil. Ben normalde yıldız puanı biriktirmiyordum. Şimdi ama artık biriktirdim. Aldım Crow'u. Crow'u da 25 rütbe yaparım artık. Surge'ü yaptık zaten. Size videosunu çekmedim ama Surge'ü 25 rütbe yaptım ben. Mustafa var. Çok kaş... Aga ben noob muyum yoksa adamlar mı çok iyi oynuyor? Noob'um ya. Çıkalım. Az önce de kötü oldu. Ulan çok noob mu oynuyorum anlamadım ben ya. Başladık yine. Veya Crow'la çok uzun zamandan beri oynamadığımdan dolayı Crow'la oynayamıyorum.
Tamam dur, ben şunu alayım. Ben neredeyim bil bakalım. Lan öldürecek bizi manyak herif. Gel lan buraya. Ya hayır. Ya. Ya sen nereden çıktın Dark Show ya, öf. Neyse dur. Bu oyun tamam, ilk üçe gireceğiz. Çoktandır oynamıyorum ben ya Crow. Onu fark ettim. Gerçi 40 tane karakter falan var yani, hangi birini oynayacağımı bilmiyorum ki. Şunları alabilirdim aslında. Alamadık. Kaçtılar. Şunu al bakalım sen. Çocuk adam. Mortis, ne yapıyorsun Mortis? Hayırlı işler kardeşim. Mortis hayırlı işler. Ya yok, oynamıyorum ya. Kazanma animasyonu da zaten şurada ana ekranda olduğu gibi. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. 55 tane yıldız puanımız kaldı ya. Neyse olsun. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Biraz kötü bir video oldu ama olsun. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.